Evet dostlar. Bugün de geldik üçüncü güne. Yani bugün festivalin üçüncü günü ve son günü. Dediğim gibi ilk güne gelemedim çünkü daha doğrusu ilk güne geldik biz sabahleyin. Burada bu tarafta paddle yapmak için bacanakla gelmiştik bizim. O da kanosuyla gelmişti. Ama çok fırtına ve rüzgar vardı. Onun için yapamadık. Ağaç dalları falan kırılmıştı. Onun için dün geldim. Bugün de ikinci çekim olarak üçüncü günü yapacağım. Ya ikisini ayrı ayrı yayınlarım ya da bakalım sığdırabilirsem bir videoya. O şekil. Şimdi devam edelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Devam ediyoruz. Sahneye doğru gidelim bakalım. Tabii ki Red Bull her yerde.
That nobody could replace. Nobody could replace you. I love my love to you. Na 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 na. Don't know what else to do. Na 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 na.
Tabii bu daha yeni başlıyor yani. Esas program 9'dan sonra başlar. Büyük ihtimalle her yerde yani. Ama şimdi gidip daha değişik yerleri gezelim. Bakalım daha neler var. Hangi sahneler var. Ona göre paylaşırız. Burada içecek fiyatları. Otta Kringa. Biralar 6 euro. Almdudler Avusturya'nın içeceği 5 euro, 4 euro. Soğuk çaylar, ice tea'ler 5 euro. Yarım litre. 7,5. Johnnie Walker Whisky 7,5. Yani sert içkiler 7,5. Red Bull Smirnoff 7,5. Red Bull 5. Diğer Red Bull'ler de 5. Aynı. Diğerleri de aynı fiyat. Zaten hepsi aynı firmanın. Yeme fiyatları da Schnitzel Semmel 6, Balkan Burger varmış 10.
Yani pizza 10, paprika 4, soslar 1 euro, kuru fasulye 6 euro. Öyle devam ediyor. Burası da seyyar tuvaletler. Abi girmeni tavsiye etmem yalnız. Aman diyorum, sabahlar olmasın yani. Dostlar, dediğim gibi bu festivale giriş ücreti yok. Ve yani ücretsiz. Konserler, konser alanları. Hani şöyle nerede takılırsanız takılın herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Tamamıyla 0 euro. <laughs> Bu aktiviteler de ücretsiz. Çünkü firmalar reklamlarını yapıyor zaten. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece yeme içmeler. Bir de kimi tuvaletler ücretli. 50 sent. İtfaiye de hazırlıkta bekliyor tabii burada. Onlar da plakaları sökmüş. Enteresan ya. Niye plakalar sökük? Gerçi çalınmasın diye mi artık? Herhalde ondandır. Ha, üstte içeri almışlar aynen. Çalınmasın diye büyük bir ihtimalle. Burada da bir polis motorumuz var. Yok, polis değil, pardon ya. Özür dilerim. Doktor. Yani motor ambulans. Evet. Burada da minibüs ambulans. Burada da elemanlar. Kalabalığa girdik. Bugün dediğim gibi daha çok kalabalık. Biraz pazar, hava çok güzel. Millet çıldırmış gibi gelmiş buraya. Tabii sıcak olunca daha kalabalık olması. Her zaman bir numara.
Sing it, Vienna! Ein geiles Publikum hier! 1, 2, everybody fucking jump!
Wir stehen da alles so schön zusammen und weil es auch so viel Liebe hier gibt. Foto für Krone Hit, das findet ihr dann auf der Insta.
Und können wir dazu gleichzeitig alle... Oh.
Yeah, 'cause girls is players too.
My time's
I'm just right there. You know that I can't get you out of my system right from the start.
Wien, habt ihr gute Nacht? One. Two, three, go!
Festivalin de en gençleri. <laughs> Maşallah. Dostlar, bugünlük çekimim bu kadar. Festival zaten bugün son gün bitiyor. Umarım beğenerek seyretmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kalbinizde yaşayın. Bay bay.